Tarihte özellikle de on dokuzuncu yüzyılda çok sayıda Osmanlı-Rus Savaşı vuku bulacaktır. Tabi birinci Petro ile birlikte aslında artmaya başlıyor. Osmanlı ile Rusya'nın savaşması için çok sebep var ama ilginç bir şekilde zaman zaman tırnak içerisinde söylüyorum dış mihraklar da Osmanlı ile Rusya'yı karşı karşıya getirmişlerdir. Belki bunun en meşhuru on ikinci Karl olmuştur. on ikinci Şarl olarak da biliniyor. Malum olduğu üzere Kuzey Savaşı, yani yirmi yıldan fazla sürecek Kuzey Savaşı sırasında on ikinci Şarl birinci Petro'ya yenilince o da Osmanlı'ya sığınacak. Aslında bu da tarihte sıkça gerçekleşen olaylardan biri. Dünyada kimin başı sıkışırsa Osmanlı'ya, günümüzde de Türkiye'ye sığınmaktadır. Şarl da bu bağlamda istisna değil ve özellikle hem Kırım Hanı ile iyi ilişkiler kurarak Devlet Giray'la hem de Osmanlı yetkililerini Rusya'ya karşı adeta savaş açma konusunda ikna ederek Osmanlı ile Rusya'yı karşı karşıya getirdi. Sonunu ise biliyoruz. Prut Savaşı gerçekleşecektir ve Rus ordusu adeta çember altına alınacak ve birinci Petro zor hayatını kurtaracaktır. Ama ilginç bir şekilde bu Prut seferinden sonra da İsveç Kralı özellikle de kendi memleketine dönerken Osmanlı'yı ve özellikle de Kırım Birliği'ni yine Rusya'ya karşı savaş konusunda ikna etmeye, yani savaşın devamı konusunda ikna etmeye çalışmaktadır.